Bebek gibi uçağımızda Snow Day'imize bakın, ilk başta direkt buradan geçti. Hayvan gibi insan atlayacak. 30, 31, baba.
30 oldu, 31 oldu.
Solda solda. Evin içinde.
Baydım. Çok güzelsiniz lan. Bu yeni modun ilk rekoru bizde arkadaşlar. Bak o kadar diyorum size. Bunu kardan adam yapalım mı?
Sağdan sağ.
Yapalım bunu kardan adam.
Yaptım yaptım, vur vur vur.
Ah be. <laughs>
Oy canım bir. Hayat sol araba, sol araba.
Arkadaşlar hepiniz yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz diyorum. Bebek gibi uçağımızda Snow Day'imize bakın, ilk başta direkt buradan geçti. Hayvan gibi insan atlayacak. Güncellememiz gelmiş bulunmakta. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Baya büyük 17 havada, 22 havada, 30,
Ortaya alıyorum abi.
30 oldu, 31 oldu.
31 baba.
Oha.
Hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Silah al, aldım silah. Hop. Bir dakika, yanlış silah. Dur.
Sakin olun lan.
Dur tamam.
Lan bakayım.
Aldık bunu, çok güzel. Silahları al hemen. Arkada adam var, arkada adam var. Alo. Şurada adam var, gel benimle. Burada kanka adam var diyorum.
Lan.
Beni canıma susattınız.
Vurun onu, vurun onu. Al beni sen. Sola adam atlamış. 32 adam var. Bekle şuradan yapın. Adam vur. Çok güzelsin, çok güzelsin.
Arka var abi.
Çek yerdeki killeri çek.
Abi sonra.
Darma duman ediyoruz. Darma duman ediyoruz.
Tamam, sıkıntı yok abi.
Şurada sığıya vardı, bana onu atın. Gerisini boş verin. Çal çanı açanı çalamıyoruz değil mi şu an? Çalı şu an çalamıyoruz kardeşim. Birazdan çalacağız.
Var.
Baba çok kalabalık. Biz hayvan gibi. Rekor bizde şu an.
Abi çok kalabalık, sıkıntılı var.
Adam var abi.
Rekor bizde. Rekor bizde, hallederiz. Çek yerdeki killeri. Çatıya atladı. Vurdum onu, vurdum. Oğlum onu fena vurdum.
Helal.
Onu fena vurdum. Yürü. Solda da var. Bir dakika, al onları, al onları. Soldakileri al.
Abi cover yaptım sana.
Helal.
Tamam, karşı adamını kurtarmaya gidiyor. Yürü. Yürü yürü. Adamını kurtarmaya gidiyor. Arka taraf. Aşağı atlamıştır. Kaldırıyor.
Bak.
Sağ tarafta var.
Solda solda. Evin içinde.
Baydım. Baydım.
Helal.
Adamı nerede?
Arkada arkadakiler.
Evin arkasında. İkiler iki.
Baydım.
Al al al, bizim çocuğu al acele yerde, ben loot yapacağım. Çok güzelsiniz lan. Çok iyi oynuyoruz şu an. Helal olsun çocuklar.
Abi bir adam var.
Bir dakika, ben sağa doğru oynayacağım.
Ev tarafında.
Gel. Gel benimle. Baba şunlara da bakıp içinden adam çıkabilir. Ona göre arkadaşlar.
Adam geldi arkadan.
Abi taraf geldi.
Ara.
Adam var içeride. Aldım bunu. Donmuş. Nereden adam?
Arkandayım abi.
Mermi mi?
Nereden adam geldi kanka?
Şurada
Abi arkada.
Sağda.
var abi.
Bu taraf.
Sağda ses var.
Bak moli attı.
Lan.
Sağda ses var.
Ben döndüm döndüm.
Çalamadım ki de. O bir kill benim.
Arka geldi abi.
İçeri geçti. Sana geldi. Babacığım.
Bu ses çıktı.
Gir şuna ya.
Abi bomba attı, dön dön dön.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Helal.
Tamam. Adam var, daha altta adam var.
Adam geliyor. Kit basıyorum.
Çok iyi gidiyor çocuklar. Vur onu, vur onu, vur onu da. Acıma. Bana vuruyor, bana vuruyor. Nereden vurdu?
Kim götümü elledi benim?
Gitti.
Çok iyisin abi.
Leyla, Leyla, ne yapsam nafile bomboş.
Yanımda adam var.
Ne olur sus artık, dayanamıyorum.
M4 var, alan almasın, ben aldım.
Abi oyun kalabalığına baksana, daha 90 kişi var.
Baba çok güzel, çok güzel. Aşırı zevk alıyorum şu an. Şu an var ya, inanılmaz bir olay şu an bu. Daha da ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Abi mermileri atsana. Ben sana Uzi Uzi.
Hangi? Neyi mermisi? Uzi mermisi mi atayım? Oğlum ben de Uzi kullanıyorum.
Sana şunu da attım abi. Kar silah attım ha.
Hayır hayır, gel gel gel. Hop.
Adam var yanımda.
Tamam, bizim denize oyna, denize oyna hemen. Denize oyna.
Tamam aldım.
Aldın mı? Tamam.
Aldım aldım aldım.
Babalar 13 kişi var.
Daha var.
Kale içinde adamlar olabilir. Ona göre hareket edin.
Ya önünde.
Ya yanımda abi. Yanımda.
Tamam geliyorum. Abi inşallah. Ben burada yakalanmam size gelirken.
Abi solda solda solda.
Mavi ne yapıyorsun?
Abi bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Tamam bitiremedi.
Çekmez çekmez.
Bir dakika.
Seri alman lazım Deniz. Deniz seri alman lazım.
Deri al şunları.
Mavi nerede lan?
Orada sağda doh var.
Çok iyisin oğlum.
Al dohu da. Baba benim bu taraf.
Abi bir şey diyeyim mi? Oyun seri mi geliyor? Akıcı mı geliyor?
Kim var?
Bana mı öyle geliyor?
Tamam şey.
Baba ben gidiyordum size ilgilenelim derken. Hallettim. Baba rekor bizde. Rekor bizde. Bakın unutmayın. Bu yeni modun direkt rekoru bizde arkadaşlar. Bak o kadar diyorum size.
Bekle abi, az bekle geldim.
Acımıyorsunuz. Acımıyorsunuz. Bana kill salma derdi yok. Unutmayın. Bakıyorum. Adamı gördüm.
Ben arkandayım abi.
Bana hemen gelmeniz lazım. Hemen gelmeniz lazım. İki takım var.
Oynayayım mı oraya?
Evet. Atla oraya, yukarıdan atla.
Tamam ben oynadım.
Yukarıdan atla.
Arkandayım Barış abi.
Yukarıdan atla. Bomba attım. Atlamadı. Ben de süzülüyorum.
Lan! Oy!
Baba. Çok iyi sahneler.
Abi çok iyi.
Çok iyi sahneler. Arkadan adam geliyor. Mavi önünde.
Arka geldi. Aldım aldım aldım.
Adamsın lan. Hop hop hop, dışarıda dışarıda vuruyor.
Helal oğlum.
Vuramadı.
Lan!
Tamam. Naruto sakin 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 aynen.
Nerede abi?
Önünde. Ben cam basıyorum. Sakin abi.
Tamam, tamam. Altındayım abi ben.
Ben de bomba yaptım.
Adam yapalım mı abi buna?
Sağda. Bunu kardan adam yapalım mı?
Sağdan sağ.
Yapalım bunu kardan adam. Gel.
Yapalım yapalım.
Adam yapalım.
Yaptım yaptım, vur vur vur.
Ah be. <laughs> Ben yumrukluyorum yumrukluyorum.
Abi tavalayalım mı, tavalayalım mı?
Adam var Allah.
Lan adam olacaksın lan bu dakikada olsa. Kardan da olsa adam olacaksın kanka.
<laughs>
Bak.
Baba ah be.
<laughs>
Ah be. Aşağıda fight sesi var biliyorsunuz değil mi?
Abi var mı?
Var. Attım. İçeride bir kişi kaldı ama ve lakin alanda
4 2 saat.
Abi loot almadık abi.
değiliz. Alın loot'u. Aşağıda ses var. Benim aşağıdaki loot'ları almam lazım acele. İki kişi loot'ları alsın. Gelir yürüsün.
Tamam ben geldim abi seninle.
Daha 5 kişi vardı. Bir daha var burada.
Bir dakika. O geyik daha gördüm. Dediğim yerde durdu. Şuradan Naruto. Mal biraz.
Oynuyorum abi, ona yaklaşıyorum.
Mal biraz kanka. Sniper var.
Tam gördüm.
İki adam, iki adam.
Canım.
Niye alamıyorum ben onu? Adamı diğer adam vuruyor.
Biri bot abi.
Al onu.
Oyuncuyu vurdum.
Helal.
Doğu da al, doğu da al.
Sen naklandın abi.
Abi 6 kişi oldu.
Evet.
Tamam.
6 kişi mi?
Bitti bitti abi.
Lan 2 2.
Tamam hadi yürü. İçeriği temizleyen temizlesin. Dışarıda çok adam var.
Abi loot'u alıyorum.
Al loot'u. Dışarıda çok adam var. Yürüyün.
Mavi gel.
Tamam loot'u alıyorum.
Orada çanı basıp alabiliyorsunuz. Zaten dünkü videoda biz size bunu söyledik arkadaşlar. Ananı. Niye bu düşüyor ya? Baba evleri çok güzel ayarlamışlar. Vallahi çok güzel ayarlamışlar ya. Yemin ediyorum. Hadi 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 hadi. Buradan nereye gideriz? Uçak rotasyonuna göre. Aa, player gancık atmışlar önüme.
Abi. Aa yakın yakın yakın. Gerek abi bunlara.
Evet önüme player gancık. Direkt gelmeniz lazım.
Abi hemen geliyorum.
Canım geldi geldi.
O kardan adam yapma muhabbeti çok iyi ya. Sağda da silah sesi duydum.
Aa.
Canım gel.
Dog gibiydi sanki.
Hangardaki adamları vursanız da hangardda adam var bak abi.
Dog gibiydi sanki. Evet evet. Dog gibiydi sanki bir de.
Hemen geliyoruz, hemen geliyoruz.
Hadi hızlan. Hadi hızlan. O çok yavaşladı ya. Gördüm adamı.
Abi duvarımı alalım evime.
Gördüm adamı. Adamı gördüm adam.
Abi sağda Deniz.
Adam loot atladı kanka. Adam loot atladı. Aşağıda şu an.
Tamam duvar alayım o zaman.
Dört oldular.
Alırsın. Naruto hızlıca vur o adamı.
Yani, dikkatli git.
Bak.
Aa şurada adam var. Uçuyor lan uçuyor.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü? Vur onu.
Gördüm sağda abi, sağda kulübede.
İçeri saklan. Bomba mı çekeyim?
Tek tek sağda sağda duvarda.
Çektim.
Abi vurursun ha onu.
Çektim bombayı.
O, mantar dolu, mantar dolu.
Mantar mı dolu?
Çok iyisin.
Çok iyisin abi.
Mantar dolu.
Güzelsin. Bizim hemen araç.
Lan lan dur dur.
Bizim hemen araç. Oğlum bu adamın loot'a bak. Biz yukarıya vuruyoruz. Bu adamla...
Alırız onları da alırız.
Oha oha. Al şeyi. Groza'yı.
Önümde.
Tamam abi tamam. Aa,
Şuraya dikkat.
Ne oldu?
kaldırmanın 5 dakikası kaldı.
Evet, kaldırmanın süresini azalttılar galiba. Değil mi?
Azalmış.
Yoksa biz çok mu uzun süre fight attık?
Aynen. Abi yok azalmış azalmış.
Arkadaki aracı alsana şuradaki.
Nerede abi işaretini göremedim.
Orada bir tane yolda araba olacak önünde.
Tamam.
Ben...
Tamam aldım aldım aldım.
Size durum ne çocuklar?
Abi hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız bir ilerleyiş yap.
İleride adam.
Daha adam var mı oğlum yukarıda?
Abi var da bir kişi ya. Hiç uğraşmaya değmez.
Bir kişi abi. Önünde adam vardı mavi.
Bu arada buzlardan loot çıkıyor ha.
Aa. Evet evet biliyorum biliyorum. Bunlar böyle oyunun ortasında da varmış. Ben bilmiyordum bak. İyi de loot verdi kanka. İyi de loot verdi. Seviye 3 kas falan verdi oğlum. Bir dakika.
Abi ne yokmuş şurada alayım.
Şurada şey var mı? Araba var mı? Ona bakacağım. Kanka buranın garajı nerede amına koyayım?
Aa, adam var abi.
Aa fightlıyorlar burada. Bizimkiler fightlıyor.
Helal. Var mı daha?
Benim abi benim. Birini aldım da başka var mı bilmiyorum.
O var mı orada ona göre gideyim abi.
Şu an yok, şu an yok.
Tamam biz gidiyoruz.
Yok yok.
Baba ben uçak rotasyonuna göre hemen söyleyeyim. Toki'de adam olma şansı yüksek ihtimalle. Dediğim gibi arkadaş mavi alan ne lan? Red zone mu?
Abi o Rezo'nun kafana düşünde buzdan adam oluyor. Kardan adam. Oha.
Hadi çok iyi. Çok iyi. Arabayı alalım. Çok güzelmiş. Arabadan direkt inemiyorum. Ha inebiliyormuşum, okey. İnemiyorum. Öyle bir saçmalık var, binemiyorum yani. Ver bana arabayı. Arkadaşlar artık arabada 6 desen var. Onu gösterisi. Gördüğünüz gibi 6 tane deseninizi koyabiliyorsunuz. Şimdi diyenler oluyor. Ya biz de 6 desen ne arasın abi? Böyle bir bilgi var işte. Kullanırsınız. Bilginiz olsun. 6'ya çıkarttılar yani deseni. Bence iyi oldu. Lazımdı. Bir kafa gidiyordu çünkü.
Abi atılıyor.
Toki dolu, Toki dolu, Toki çok fena dolu. Suku da dolu. Suku dolu. Ne yapıyoruz?
Oyna abi Tokyo altlarını oynayalım.
Burası da dolu olabilir. Bekle.
Gördüm. Vurdum, go. Rush rush rush.
Çok iyisin abi, giriyorum.
Bir dakika. Rush.
Abi araba yok burada ya.
Dead dead, sukula sukula sukula.
Oha ya.
Dead dead, gel.
Abi oyun akıcı mı olmuş, bana mı geliyor öyle?
Evet evet evet. Oyun çok tatlı, oyun çok tatlı şu an. Aşırı zevk alıyorum şu an ya oyundan.
Bir de hiç kasmıyor abi, farkında mısın?
Bence önümüzde adam var, gördüm.
Adam
Al onu, al onu, al onu. Adamsı affetmedi ana.
öldü abi direkt. Aa sağda var.
Dead, sağda set var.
Sağ tepe.
Bize gelmeniz lazım. Bize gelmeniz lazım. Fight.
Abi gelmeye çalışıyoruz, araba yok.
Direkt süreceğim. Direkt süreceğim.
Tam ileride araba var.
Sendeyiz. Groza var elinde.
Mavi.
Hop.
Oy canım bir. Helal son araba, son araba.
İyisin be.
Helal be. Çok iyisin abi.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Dur. Çok iyisin. Ya çocuk zıplıyordu galiba o. Bir tane en son arabada.
Sadece sondaki zıpladı.
Evet, arabadaki zıplıyordu.
Sondaki zıplıyordu abi.
Çok çok özür diliyorum. Canım benim. TF Ahmet olması lazım. Yo değil. Ya diğer bütün takımla kusura bakmasın. Gerçekten kusura bakmasın. Arkadaşlar böyle bir durum olduğunda yani oynamayın. <laughs> Bir yerde durun. Oyun sonuna da çok kalmaya da çalıştığınız yani ban yeme riskiniz olur. Bu bizim için çok sıkıntılı bir durum. Ya biz bir şekilde o bana açıkça söyleyeyim açtırırız yani, anladın mı? PUBG'nin öyle bir götü olmaz bize yamuk yapsın da. Bunu böyle diyormuşum, hesap falan açamıyormuşuz. Sasuke'de uğraştık ya anasını satayım. Sasuke'de uğraşmıştık değil mi? Kimle uğraşmıştık biz? Zaman.
Sasuke abi.
Anasını satayım hiçbir şey yok. Oyunun bug'ından ban yedi çocuk, açmıyorlar düşünün. Kendi imkanlarımıza gittik.
Abi ama o zaman popülerdi ban yeme ya.
Evet.
Herkes diyordu bak.
Evet evet ya ondan dolayı zaten. Sasuke'de bir hile var ama ya bilek hilesi var.
Ne oldu lan?
<laughs>
Biliyorsunuz o tartışılmaz maşallah. Güzeliz.
Bana çekmiş ama abi. Abisi çekmiş.
Hadi lan oradan. Kanka şu buzlu alana biz gidelim. Toki Poçiki bizimkilere gitsin. Bence o buzlu alanda adam vardır.
Okey.
Tam Türkiye'ye giderim.
Tamam abi çık.
Yani o yüzden özür diliyorum. Canım benim. Biliyorsunuz ben diğerleri gibi değilim. Ben oturur konuşurum, muhabbet ederim, oyunu satarım, veririm oyunu. Önümüz dolu. Gel bize.
Oo adam var.
Full, full.
Oğlum burası büyükmüş.
Evet evet.
İnelim mi?
Gitsene.
Gel, gel.
Abi.
Sen ne yapıyorsun kanka? Vuramadım. Kanka bir dur. Hele şükür. Pardon, pardon.
Ben şeyi alacağım abi.
Ölmedi ama ne yapayım?
Aim alacağım.
Acele.
Var mı da sağa baksana sağa.
Uç, uç, uç.
Mavi.
Acele.
Gitmiyor ki araba. Tekerlek patlamış.
Vay ya.
Sen uç mavi.
Abi uçtum ben.
Uçun, uçun, uçun.
Şeyimde duruyorum abi.
Go. Selamun aleyküm.
Lan ne
Ne oldu lan?
Arabayla git, devam et.
oluyor?
Aa gördüm adamları, adamları gördüm. Eve girdi. Çek bombayı eve. Çek bombayı eve.
Hangi ev? Hangi ev?
Önümdeki ev. Önümdeki ev.
Şuraya abi.
Ön şurada.
Arkada. Evde arkaya çıktı. Adam vuruyor, adam vuruyor.
Kar yaptık bunu. Kara tam yapalım.
Lan kaçtı.
Nerede lan?
Nereye kaçtı oğlum?
Aldım aldım aldım.
Oha. Adam yukarıdan mı kaçıyordu? Ulan bir
Evet abi.
Evet evet abi.
kili kaçırdık burada. Adam burayı temizledi ya. Güzel güzeliz. Sürsene şunu ya harbi Naruto. Süremiyoruz.
Gel abi.
Çok zor bunu sürmek. Kanka oyun alanına göre Poçiki Poçiki. Çok iyi lan. Ya bu yavaş ama gitgide hızlanıyor. Öyle bir güzelliği var arkadaşlar. Yani 90-95 falan oluyor.
O iyi, bir de çok iyi zıplıyor. Çok iyi.
Arkasındaki şey nerede abi? Uçma şeyi biz onu yapmadık.
Daha gelmedi o. Ne zaman gelecek bilmiyoruz. O gelir büyük ihtimal yılbaşına göre bir update de gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. O muhabbeti son olacak. Belki de gelmiştir ama biz bulamıyoruz yani. Orayı baştaki yerde lootlasak bulamıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Kanka.
Aa abi kaldırma bitti ama şeyden kaldırabiliyoruz.
Ha, kartın süresi bitti.
Aynen.
Yani tek gelen adam sıçtı.
Arkadaşlar farklı farklı bir yere gidin siz. Militer köprüsüne bakın.
Tamam abi.
Şeye gitsene.
Alalım mı abi bakayım yoksa?
Yo yo, bence bu iyi.
Aa, adam var. Aa, adam değil.
Nereye gideyim abi?
Baba biz bence şuradan tekrar mı Tokyo'ya doğru dönsek? Senle.
Döneyim abi.
Biraz rengiyle gezelim ya.
Fena kastırıyor.
Tamam dön bizimkiye dön.
İleride.
Ha adam abi.
Dur oynama, kaç kaç kaç.
Vurmaya başla.
4 kişi.
Ya da biz gidiyoruz. Gidiyoruz, 4 kişiye
Ona
4 kişi mi?
gidiyoruz.
dur.
Size mi geliyor? Bize mi geliyor?
Abi çekiyoruz.
Abi çekiyor bize.
Dur dur, burada dur, burada dur, burada dur.
Hazır mısın abi? Çek çek çek. Lan niye durdunuz?
Yanlış yer.
Lan çek dedik lan.
Vurdum bir.
Çok iyisin.
Helal.
Çok iyisin abi.
Allah belanızı vermesin kanka.
Lan çek dedim.
Abi bir daha var, daha var.
Baba bizi bitiriyordunuz lan oğlum.
Bir takım daha var.
Nasıl var oğlum? Vurdu ikisini de.
Çok yanlış yere bitirdiniz.
Bir de rengeyikli vardı abi.
Gidelim mi abi bununla?
Kanka gidek gidek. Lan oğlum, orada galiba başka bir takım var diyor mavi. Herhalde Türkçe oğlum. Adam var, adam var, dur.
Abi.
Maviyi vuracak.
Nerede?
Dur.
Vuramaz.
Kim?
Can basıyor.
Tepede. Göremiyorum. Aradan.
Git oyna oyna abi. Oyna.
Abi oynuyorum ben.
Ağaçta. Kanka ben baktan gördüm bu arada. Ben sürebiliyor muyum? Süremiyorum.
Hangi hasta?
Sürsene şunu ya.
Sağda mı?
Dağda, dağın kenarında kanka. Orada önünüzde.
Abi burada önümüzde abi.
Var mı başka?
Demek ki daha takım var. Daha takım var demek ki. Arayın oraları.
Bir daha vardır ya, vardır bir daha.
Bence biz arabaya geçelim.
Aynen iki vardı.
Oradaki sağdaki maklarını alalım. Nerede?
İleride abi pusmuş.
Lan AMR var zannediyorum elimde. Tek atmaya çalışıyorum.
Ah lan.
Ama 7-7 mermiyi yedi de aslan ölmedi.
Ben vurduğunu sayıyorum abi.
Baba yerdi bu arada. AMR direkt ilk teklim attım. Direkt gitti adama. Hadi hadi yürü devam. Çok iyi çok iyi. Bu arada başta bir kilimiz var. Unutmayın. Onu ben size söyleyeyim. Onu çaldırdık. Fena çaldırdık.
Alayım mı abi arabayı?
Al al arabayı al. Bence bu modda bütün gün gameplay sarar hocam. Bilmiyorum tabii izleyiciler ne düşünürsünüz. Ama güzel. Güzel bence güzel. 10 numara 5 yıl yapmışlar. Sadece bizim şu emülatörde biraz sen sürsene bir saniye. Emülatörde biraz sürmelerde bir sıkıntı var. Tuşlar, onları da halledeceğiz. Bugün hallederiz onları da.
Yapabilirsin abi. İstersen yaparım sana. Bunları.
Okey.
Ben sürüyorum şu anda, sıkıntı yok.
Bir de videoyu bu dakikaya kadar izleyenlere bir şey soracağım. Kameranın açısı çok ufak bir değişti. Harbi izleyenler fark etmiştir zaten ben söylemeden de. Daha mı iyi? Böyle birazcık daha çok ufak bir değişiklik oldu yani. Birazcık daha arka tarafım açık, böyle bir açı değişikliği var ufak. Nasıl oldu? Bir yorumlarınızı alayım. Ben bakacağım bu dakikaya kadar izleyenler, bir bu saniye izleyenler daha doğrusu bir yazarsa bakacağım abi. Bu ekse bakacağım çünkü size gözünüze güzel gelmeye çalışıyor. Yani güzelsiniz diyeceksiniz.
Evleri
Güzel baktığınızdan dolayı zaten güzeliz ama birazcık objektif bakmanızı istiyorum. Lütfen.
Kral abim eyvallah abim. Cansın.
Toki boş gibi ama kastı. Niye? Demek ki derisi var.
Evet kalktı.
Demek ki derisi var. Abi adamı buz adam yapıp ayakta yumruklamak gerçekten çaresiz. Ben orada yapayalnızdım. Kimse yoktu yanımda. Demek ki bir şey yani. Sol. Burada buggy var ama anlamadım.
Sol nereye gideyim abi?
Biz farm tarafına doğru bakalım. Might tarafına bakalım.
Tamam abi. Abi yanıma gelsene bir.
Bu arada kiliniz iyidir diye düşünüyorum.
İyi iyi abi.
Ben de iyi çünkü.
Abi.
Sağdaki adam kadına gitsene. Fazla araç var orada. Niye? Kastı.
Bakalım abi hemen.
Kastı. Adam var.
Aa, giriyorum abi, evine giriyorum.
Gelelim mi?
Baba dikkat.
Gel gel.
Tektir herhalde. Bak burada oynar. Bu yamaçta oynarsın. Tek bombayı.
Evin arkası. Aa, üst katta.
Ben ufak odaya atıyorum. Emin oluyorum.
Sağ odaya attım.
Tamam gitti.
Çok iyisin abi. Bir yaklaş abi.
Ben bir adam gördüm. Her odayı kontrol edeceğim. Yürü.
Arkadaşı arkadadır galiba.
Tamam bu gitti. Güzeliz. İyiyiz. Tamam.
Bunun vardır abi arkadaşları.
Bize gelmeyin. Bize gelmenize gerek yok bu arada.
Okey.
Sen başka araç al. Masra ileride fight var.
Aa, bir tane var.
Çok güzel.
Yok, farklı birini vurdu abi.
Bence sen farklı birini vurdun. Önümde fight diyorlar. Önümde fight diyorlar. Nerede fight diyorlar anlayamadım ki ama.
Abi eğime gir geldim.
Burada.
Oha oyun fena kastı. Nerede abi?
Lan. Ya salak kanka salak.
Lan.
Ya aptal. Ya. Beni drop shot'a nasıl öldüm? Ya duvarın arkasındayım gördünüz. Git git. Ne yapıyorsun Deniz? Git. Git uzaklaş.
Al nerede lan? <laughs>
<laughs> Direkt yerde bitti değil mi?
Tek mi ki bu? Abi bayıldı.
Bayıldıysa demek ki daha adam vardır. Aracı toparlasana sen. Farklı yerdir herhalde ya. Hiç evin üzerine bakamayacağım. Baba niye binmiyor? Allah Allah. Hayır. Karakter şey mi? Arabaya binmiyor F'ye basınca.
Ha, bana sıkıyor.
Nerede?
Sana mı sıkıyor?
Deniz sen misin?
Yo.
Hayır.
Sana başkası sıkıyor o zaman abi.
Yerden bir şey.
Tamam aga girdim.
Tepeye bak o zaman. Çanakkale'ye bak. Çanakkale'ye bak sen.
Çanakkale neresi abi?
Üst taraf. Dağın yamacı. Bayağı Çanakkale'ye bakıyorsun kanka.
Allah.
Sen baksana mavi. Naruto sağa. Oğlum şaka maka oyunu çok hızlı bitiriyoruz ha.
Sol.
Yani şu adamların nerede olduğunu bilsek bitiririz anında.
Aa, paçayı ikiye kapadı. Ama abi bayağı sardı beni bu oyun.
Kastı. Çok ufak, çok ufak bir kastı bu arada.
Sağdaki evlere bakacağım abi.
Ben soldaki evlere bak.
Abi neredesiniz acaba?
Aşırı da aşırı da abi.
Ben de mi ayrı bir araç alsam ya? Burası.
Aa, adam adam adam. La o kalabalık.
Gitti.
Bir o çok iyisin. Sol sol.
Lan ben salaktım. Ben malım.
Çok iyisin abi. Oğlum nasıl vurdun abi?
Ben malım.
Çok ince gözüküyordu o.
Ya çok çok ince gözüküyordu o adam aynen. Ama diğerine mallık yaptım. Olur öyle şeyler. Baba Amel'in mermisini harcamayınca böyle bir şey hissediyorum. İsraf olmuş gibi hissediyorum. Lan motorla gelmiş zaten bunlar, tamam. İki adam kaldı, o ikisini bulmamız lazım. Yürüyün.
Bunlara adam yaparım abi.
Gel yürü. Motorları varsa benzin motorla gidelim, yürü.
Yanımda abi. Yanımda evde.
Baba tek mi? Kardan adam yapalım bunu.
Evet abi tek. Tamam yapıyorum
Yürü yürü.
Gel gel.
abi. Adam yapıyorum.
Ya çok üzücü bir şey ama ya bu. Vallahi şerefsizlik kanka bu.
Gel lan buraya adam ol lan.
Bayağı üzülüyorsun abi ya.
Abi komik oluyor sonra.
Abi ya tam önümde şurada.
Yazık la.
Adam olacaksın lan.
Baba biz buradayız.
Dur. Abi yanımda adam.
Aha oldu bir tane daha.
Lan dur.
<laughs> Oğlum nereye gidiyorsun lan? Lan.
<laughs> Abi sal sal üzerine durma.
Çıkacak.
Lan ölüyor.
Aa. Ha doğru lan.
Öldü.
Bir de vursa hasar vuruyordu manyak. Onu unuttuk biz. Neyse sonra adama yaparız. Ama aslında en güzel ne biliyor musun? Şu. Dur. Aynen. Mesela adamı hop çık direkt anında.
<laughs> Abi takım arkadaşlarına yapmıyorsun abi. Yapamıyorsun.
Kendi kendini yapabiliyorsun ama işte niye? Al.
Evet.
Mesela böyle geldim adam hop.
Aa adam şurada şurada.
Arkadaş nasıl olmuyor lan?
Barış abi şurada.
Nerede?
Nerede adam?
İleride.
Ağacın arkası mı?
Bot mu lan bu? Şeyin arkası. Neydi lan?
Aynen gördüm gördüm yürü.
Traktör.
Bot.
Baba. Bot bu bot mu gerçek mi?
Ya. Bot abi. Lan gerçek mi bot mu ne?
Adam lan ne botu?
Oğlum nesin lan sen?
Aha yaptım. <laughs> Tümünü açacağım tümünü. Gel gel tümünü açalım.
Selamünaleyküm. <laughs>
Hello, hello bro. How are you? <laughs>
Dur vurma vurma.
Hayır VSS var adamın elinde. Oğlum sen nasıl yaşadın buraya kadar? Victor! Victor Reis öpücük. Ah lan. Ya bence bunu kill'den sayalım adama satalım maçı. Bilmiyorum. Hello hello.
Ben de.
Olur abi olur.
Türk'ten zıpla baba. Yok.
Değilmiş abi.
Arap dur sorayım mı abi?
Sor bak. Zıpladı. Zıplıyor. Baba Victor Reis'lere saygımız var ya. Ne yapsak? Satsak maçı.
Satalım abi bence.
Abi ben bu
Anlamıyor
Gel gel öpücük.
maçta atarım abi.
ki abi.
Gel abi.
Gel.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Lan ne yapıyorsun?
Yok mu son saniye vurma?
Barış abi de bayağı iyi varmış.
Vursana vursana son saniye. Gel.
Ben ölmüyorum.
Vur vur adam vur son saniye. Kandırdım pişte vursana.
Deniz son saniye vursana Deniz.
Vurur.
Deniz. <laughs> Abi çok şerefsiz.
<laughs> Oğlum ya. Güzeldi güzel. Yapacak bir şey yok aga. Ya. <laughs> Oğlum biz niye böyle pişlik yaptık? Üzüldüm lan adam. Ama abi ne yapalım? Adam ban yerdi bu arada. Biz maçı satsak ban yerdi. Baba kaç kilimiz var? Ben çok heyecanlıyım.
Oo.
Baba 21, 12, 33 tamam mı? 43, 49 o bir kill de var. Orada 50 kilimiz var. Zaten burada bizim nereden baksan 65 kişilik hasarımız var.
70
3 bir dakika lan. Dur. Ne 65 koyayım. Baba dur. Clickbait'siz yapalım dur.
abi 70.
75 7500 hasar var. 75 kişilik 50 kill ama yani anladın mı? Tabii ki o hasarın çıkması çok normal hocam. Her yere saldırdık. Uçak da oradan geçiyordu. Bence daha da iyisini yaparız. Daha da güzelini yaparız. Öyle diyorum çünkü çok bir yerde böyle oyunun kırılma noktası oldu. Bir anda böyle 60 kişiden 40 kişiye düştü. Yani Orada biz asıl alanı temizliyorduk çünkü. Ama 10 numara 5 yıldız bir muhabbetçimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı zili tüm olarak ayarlamayı sakın olsun unutmayın. Yeni moda, yeni güncellememizi güzel bir beğeniyle başlayalım diyorum arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Ekran görüntülerden da hangisini izlemek isterseniz tabii ki o çocuklar onları da izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. Görüşürük. Bay bay.